Fethiye Kalesi gün yüzüne çıkartılıyor. Fethiye Kalesi kazısında tiyatro ve kalenin iç kısmına ulaşımı sağlayan yol ortaya çıkarıldı. Fethiye'nin Kesikkapı mahallesinde bulunan kalede, Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ile Müzeler Genel Müdürlüğü ve Muğla Valiliği himayesinde Fethiye Belediyesi'nin destekleriyle 2 yıl önce başlatılan kazı çalışması, aşırı sıcak havalara rağmen aralıksız devam ediyor.
2021 yılından beri de Fethiye Kalesi'nde çalışıyorum sanat tarihçisi olarak. Buradaki restorasyon ve kazı çalışmalarının takibi ve çıkan buluntuların da tarihlemesi üzerine, belgelenmesi üzerine çalışma yapıyorum.
Evet, şu ana kadar yaptığınız çalışmalarda ne elde edildi?
Yani şu ana kadar elde edilen aslında şöyle, 2021 yılında başlayan çalışmalarda ilk olarak bir temizlik çalışması başlamıştı. Çevre temizliği başlamıştı. Daha önce bilirsiniz ki, bilenler vardır daha doğrusu bu yerli halkın. Burası bir otluk araziydi ve sürekli makilikti. Temiz, ilk 2001 yılı temizlikle geçti. 2022 yılında ise antik kaynaklarda ve 19. yüzyıl seyyahların bahsettiği bir tiyatrodan çıktı. Biliyorsunuz ki Fethiye'de bir tane tiyatro var. Roma dönemi tiyatrosu, bir de elimizdeki şu an Likya dönemine ait olduğunu düşündüğümüz Anakaya oygu ve Körfez manzarasına sahip bir tiyatro çıktı. İse sur duvarların belirginleştirilmesi, çünkü güney cephe yol tarafına kalan duvarlarımız, sur duvarları yerin altında ve kalenin yol çalışması. Aslında iç kalenin insanların nasıl çıktığı, geçmiş dönemde çıktığına dair bir merakımız vardı ve buradan bir restorasyon ve turizme kazandırmak için insanların tarihi yolla birlikte yürümesine muradımız vardı. Bu seneki çalışmalarımız arasında gerçekleştirildi aslında. Yolun nereden çıkıldığı bulundu. Sizin de gördüğünüz alanın kendisi. Çünkü aşağı taraftaki Fethiye Kalesi'nin alt surlarına liman, tarihi olarak liman kapısı olarak geçen yerde de bir duvar yapısıyla birlikte bir yol yapısı. Aynı zamanda yani bugünkü Kayaköy'e benzer bir yapının benzeri, taş yapısının benzeri çıktı. Elimizdeki veriler şu anlık bunlar. Geri kalan çalışmalara dair ise sur duvarları mevcut hale çöküntü ve bunların bir yükseltilmesi gerekiyor. Buna dair de çizim ve restorasyon çalışmalarımıza dair bir projelendirme sürecimiz devam etmekte.
Yaklaşık ne kadarlık bir alanı kaplıyor Fethiye Kalesi?
Şu anda şimdi kalenin kendisi şu anda bir 20 hektarlık alanı kaplıyor ama toplam bizim kazı alanımızın kendisi bugünkü Aşıklar Tepesi'ne kadar ulaşan, yani alanın kendisi Abdi İpekçi Caddesi olarak geçen alanın kendisinin bir kısmını kaplıyor. Toplam 40 hektarlık bir alan. Ve çok büyük bir alan ama şu anda ana gücümüzü verdiğimiz yer kalenin kendisi, iç kalenin kendisi.